Merhaba arkadaşlar, kanalımıza ve mutfağımıza hoş geldiniz. Bugün sizlere bu nefis ıspanaklı böreklerin tarifini vereceğim. Şöyle incecik hamuruyla yumuşacık böreklerimizin şimdi geçelim yapım aşamasına. Öncelikle 500 gram unumuzu alıyoruz. Bir tatlı kaşığı tuz, bir çay kaşığı maya. Mayayı burada az tutuyoruz. Bir tatlı kaşığı toz şeker, bir yemek kaşığı sıvı yağ ekliyoruz. Ve 300 mililitre suyumuz var. Birden su vermiyoruz arkadaşlar. Son kalan suyumuzu da böyle elimize yedirerek hamurumuzu iyice yoğuruyoruz. Ve biraz sertçe bir hamur yoğurduk. Çok fazla yumuşak olmayacak. İçinde iri tuz olduğu için biraz pütür pütür duruyor ama hamurumuz şu anda yoğruldu. Ispanak böreğinde çok az maya kullanıyoruz. Ve üzerini kapatarak birazcık mayalanmasını sağlıyoruz. Ispanağı doğrarken biraz böyle çok fazla büyük olmasın. Bu sap kısımlarını özellikle daha ince doğruyoruz. Şöyle. Sap kısımlarını ince doğruyoruz böyle. Yaprak kısımlarını da şöyle ince ince doğruyoruz. Arkadaşlar şöyle 3 adet soğanımız var. Üzerine bir miktar sıvı yağ ekliyoruz.
Bir yemek kaşığı tereyağı da ekledik. Bir tatlı kaşığı salça. Şöyle bir tatlı kaşığı karışık baharat. Acı seviyorsanız 2 tatlı kaşığı pul biber. Bir tatlı kaşığı yine reyhan ekliyoruz. Şöyle güzelce bir kavuruyoruz. Daha sonra biraz salçasını kavurduktan sonra altını kapatıyoruz arkadaşlar. Altını kapatıyoruz. Daha sonra şöyle ıspanağı ekliyoruz. Şöyle üzerine çökelek ekliyoruz. 400 gram çökelek kullandım ben burada. Herhangi bir peynir kullanabilirsiniz. Ocaktan alıyoruz. Kendi yaptığım çökelek tuzsuz olduğu için tuz ekliyorum. Siz peynirinizin tuzuna göre tuzunu eksik bırakabilirsiniz. Şöyle tuzumuzu da ekledik. Güzelce karıştırıyoruz. Ve iç harcımız hazır. Bu şekilde kenarlarını doldurduğumuz için ekstra kesmemize gerek yok. Eğer doldurmadıysanız bir hamur keseceğiyle etrafına almanızı öneririm. Ve böreğimiz hazır.
Şöyle isteğe bağlı üzerine sıvı yağ sürebilirsiniz. Sürdüğünüz zaman tabii ki tadı çok daha güzel olacak. Tadını patlatacak.
Ve arkadaşlar, kullandığım makine ile ilgili bütün detaylı bilgileri İskandinavya'daki Evim YouTube kanalımda bulabilirsiniz.
Şöyle küçük bir kürdan deliği açabilirsiniz. Şiştiği zaman çevirdik. Ve arkadaşlar, böreklerimiz hazır. Gördüğünüz gibi yumuşacık, incecik börekler. Umarım videomuzu beğenmişsinizdir. Beğendiyseniz beğeni yapmayı, halen abone değilseniz abone olmayı unutmayalım. Çok daha güzel videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.